Çüş. Çüş. Daha yeni açtım yayını. Daha yeni açtım. Bir dakika bekleyeydin. Bu kadar çabuk gelinir mi ya? İnsansın, bir, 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 bir dakika bekle. Bir, bir saat yayına başlar başlamaz gelinir mi? Bugün e, Granny dört Mortular Mol Mortuary Madness diye bir şey oynayacağım. Yani yani oyunun amacı ne? Gram bilgim yok. A Aleykümselam. Game Jolt'un oyunlarına bakıyordum, bunu gördüm. Aleykümselam Sasuke. Game Jolt'un oyunlarına bakıyordum. Bir yeni bir oyun olsun dedim. Gördüm bunu. altı ay önce çıkarmış ha bir de. Dedim altı ay önce çıkmışsa benim niye şimdi haberim oluyor? Dedim. Aldım, yükledim, oynayacağım. Bakalım neymiş ya, nasıl bir şeymiş. Bu tarz oyunlar nasıl yüklendiğini yok, bu, bu Granny dört Mortuar Madness garip bir Granny oyunu ilk defa görüyorum. Lan reklam mı var? Ey gide ey. Oğlum bir de reklam otuz beş saniye. <laughs> Bitmiyor, bitsene, bitsene. Reklam bit. Reklam bitmiyor. Hadi <laughs> başaracaksın. Bit lan. Oğlum oynamayacağım senin bu lanet olası çakma Roblox oyununu. Klasik timed. Bu ne oğlum? Klasik tabii ki. Hacı nasıl mod seçiyoruz ya? Bana yakışmaz o. Easy. Easy bana yakışmaz he. Hacı Madness falan. Hard olsun ya. Değil mi? Gece o değil mi ya? Evet. Dark olmasın. Slenderina chill olsun. Kalite hacı. Böyle bilmem. Böyle böyle. Hayır. Yüksek seviye kalite. Yüksek ol, yüksek seviye kalite. Day one dedik. Abi gram bilgim yok. Ne yapacağım ben bu oyunda ya? Bunu buraya alacağım bu arada büyük ihtimal. Tamam, bu iyi. Nida shotgun da kardeşim.
Burada biyoloji var arkadaşlar. Burası mesela insanın, bak şu kısım insanın okupi, bu iki saat bunu okuyacağım. Oo. Aha lan. Oyun videosu koymuşlar buraya. Abi birbirini tekrar ediyor. Bir yer anladım, tamam. Bak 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 yine gelecek, dedeyi bulacak değil mi? A aynen. Sağ yana dönecek. Bam. Yemezler. O da yani bilmiyorum ya. Hacı bunu buraya koy. Bu oyun bana niye tanıdık geliyor lan? <laughs> Buraya bant lazım büyük ihtimal. Yani chat, bu da amacımız ne acaba? Neneni satayım. Neneni satayım. Tamam mı? Like atmayan ayıp oluyor hakikaten de yani Granny Bismillah. Oh. Abi. Abi bu oyun çok tanıdık geliyor. Lan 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 ölsün. Lan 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 dur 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 dur. Ben bir heyecanlandım. Ben heyecanlandım. Dur bu, bu, bu oyunu ben bilmiyorum bu arada. Chat chat bu arada ben bu oyunu hiç bilmiyorum, dur. Bunu bayağı küçülteceğim bu logoyu da. Bu sefer böyle. Dön döndüremedim. Dede acaba shotgun mı? Dede de var bir de. Abi bu ne biçim oyun ya? Bu niye bu kadar gerici? Oyun hakkında gram bilgim olmazsa. Abi. Bak bak bak.
Bunlar kapı açılıyor mu? Oğlum bu ne? Hakikaten ha. Impossible daha kolaydı sanki abi. Biz burada niye uyandık ya? Biz buraya nasıl geldik? Asıl biz bunun bizim burada ne işimiz var? Derler adama yani. Onu bilmiyorum ya. Ne oluyor oğlum? Dede tüfekli mi? Dede. Hacı ben bir, bir şok acaba. Ya sen kimsin oğlum, bu ne? Lan ya bu abi bu reklamlar niye var lan? Hacı böyle reklamların olmaması gerekiyordu ama yani bu ayıp oluyor. Ayıp. Bu niye reklamlar var? İki saatte geçmeyi bekliyorum. Geç bitmiyor. Reklam denen şey bitmiyor. Lan bitsene reklam efendi. Ef efendi bit. Heh. Allah razı olsun. Chat indirmeyin. Bu oyunda niye reklam var ki? Bu oyunun reklamı olmaması gerekiyordu. Hmm, bu biraz şüpheli geldi. Ama chat ben her yayını kapatabilirim. Ee, maalesef yayını kapatabilirim ya her an. Şeref Granny. Granny Slenderina. Bu nasıl? Bu açılmıyor mu? Ah. Açılıyor muydu? Bu mu açılıyor? Hadi bu ne biçim Granny lan? Bakalım ne olacak? Chat like at, abone olun chat. Bir yeni gitti de bu.
I see you.
Ha bak bu aslında şey. Crossbow gibi Granny'e fırlatıyoruz değil mi? Aynen öyle. Düşünüyorum ya. Bak burada bir şeyler var mı acaba? Ben burada olduğunu kaçırdığım. Aslında Blue Key lazım. Need a Blue Key diyor. Evet. Burası bildiğin Granny Hospital işte. Bu baya baya Granny Hospital oyunu da. Fight tamam. Üst kata gidiyoruz. Chat acaba ne olacak şu anda? Hiç hiç gram bilmiyorum. Ha? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Oh hell no. Chat size kötü bir haberim var. Anneannem beni çağırıyor. Diyor ki işimiz var gel diyor. Gitmem gerekiyor yani. Sizin anlayacağınız benim gitmem gerekiyor. Ben bir, bir tahmini bir otuz dakikaya falan geleceğim. Ee, otuz dakika sonra yeni bir yayın açacağım. O yayında artık devam ederiz. Abone olmayan varsa abone olsun. Like atmayan varsa da like atsın şu anlık. Birazdan geleceğim ve yayın devam ettireceğim. Tamam mı? Anlaşalım burada. Birazdan geleceğim ve yayın devam ettireceğim. Tamam mı? Anlaşalım burada. Birazdan geleceğim ve yayın devam ettireceğim. Tamam mı? Zaten chatte bug'ı